Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Mükemmel bir video ile karşınızdayım. Godzilla ve Kong arkadaşlar, King Kong oyuna ekleniyor. O sözleşmeler imzalandı. Hatta oyunda şu anda böyle Godzilla'nın ayak izleri var. Skull'da pençeleri var ama büyük ihtimalle Kar 98 deseni veya bu çanta deseni, kıyafet deseni vardı. O tarz desenler geri gelebilir. Bakın garanti olarak söylemiyorum ama geri gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü Godzilla kıyafeti gerçekten güzeldi. Belki o kıyafetin bir tık üstü gelebilir. Güzel bir silah deseni gelecek diye düşünüyorum. Bu özel bir mod olarak geliyor. Yukarıda görüyorsunuz arkadaşlar, new mod diyor. Özel bir mod olarak Godzilla oyuna ekleniyor. Ayrıyeten bunun haricinde Godzilla gerçekten oyuna ekleniyor. Nasıl ekleniyor? Haritanın üzerinde devasa bir Godzilla var ve geziyor arkadaşlar. Şu anda Çin sürümüne eklendi. Globale daha gelmedi. Globalde nasıl olacak? Özel mod olarak mı gelecek? İşte böyle gerçekten yürüyecek mi? Yoksa sadece çanta deseni olarak mı gelecek bilmiyorum. Videoyu başlattım şimdi. Arkadaşlar bu video özelde 5 kişi Royal Pass çekilişimiz var. Kanala abone olup bu videoya like attıktan sonra güzel bir yorum atarak katılabilirsiniz. Sonuçta Instagram'dan açıklanıyor. Instagram'ı takip etmezseniz maalesef alamazsınız. Mesela şunu gördüğünüz gibi direkt bu çanta deseni arkadaşlar. Bildiğiniz bir tane bizim çanta deseni vardı Godzilla'nın. O bunun seviyeleri vardı işte 1'de 2'de 3'te değişiyor böyle. Oradakinin birebir aynısı. Şu anda da zaten Erangel haritası burası. Yani bu büyük ihtimalle oyunun ağzına edecek. Yani bence oyun hayvan gibi çökecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda oyunda Godzilla ekli. Burası galiba Severny bölgesi. Evet, Severny burası. Abi bir de oyuna şöyle bir tane bina ekleniyor. Bu binada böyle işte nasıl diyeyim size, ağır silah modunda işte böyle 2-3 yerde çıkan bina var. Onun gibi bir bina. Ama Godzilla gelip buraya saldırıyor ve yıkıyor. Şimdi oyunun giriş ekranı bu şekilde. Şöyle birazcık sesi kısalım. Şimdi arkadaşlar burada bakın, burada yeşil, burada yeşil, burada kırmızı, burada mavi yerler var. Bunlar ne anlama geliyor bilmiyorum. Şu Godzilla'ymış arkadaşlar. Mavi olan Godzilla olarak görünüyor. Şeffaf olan Godzilla olarak görünüyor. Bu şeffaf olan Godzilla olarak görünüyor. Şu Apex yazıyor. Tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. School bölgesinde bir tane roket eklendi. Videonun sonunda da onu izlemeyi unutmayın. Okula bir tane roket eklendi. O rokete binip uzaya çıkıyorsunuz. O bize gelecek bu arada ama Godzilla'nın nasıl geleceği belli değil. Bu mavilerde ne olduğunu bilmiyorum. Eğer Çince bilen varsa aranızda arkadaşlar çevirebilirler. Bazı böyle Google Translate'ler var. Google Cam'i açıyorsunuz. Oradan direkt göster. Ananı avradını. Lobiye de Godzilla geliyor. Oha. Bakın bu aynı Firavun gibi arkadaşlar. Firavun geldiği zaman da çıkıyordu ya böyle. Oha, çok iyi yapmışlar lan. Umarım bize de en kısa zamanda gelir arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi şu anda haritada zaten Godzilla'nın ayak izleri, pençeleri var. Oha! Oğlum çok büyük lan. Gerçekten çok büyük ama. Aa, üzerine iniyor paraşütle. Bu acaba sadece görsel mi böyle hareket ediyor mu acaba? Bak şu anda olduğu yerde sabit duruyordu. Şu anda Severny'de. Aa, hareket ediyor. Oha oğlum, hareket etmesini cidden beklemiyordum.
Oha, ateş falan da ediyor lan. Oğlum direkt oradaki adamı sıktı galiba. Bu belli bir zamanda hareket ediyor galiba. Mesela şu anda sabit duruyor. Tam olarak anlamadım ama. Bakın şu anda hareket etmeye başladı. Acaba altına girsen ne olur? Oha! Oğlum direkt yok ediyor lan. Ha bak, Godzilla buradaymış arkadaşlar. Şu şekilde hareket edecek. Ha, anladık, tamam. Aa bak, bunları da eklemişler oyuna. Bunlar normalde Godzilla Kong'un şeyleri arkadaşlar, düşmanları. Şu kırmızı olan Kong'un. Bunlar da Godzilla'nın düşmanları. Normalde filmlerde o şekilde. İkisinin düşmanlarını da oyuna eklemişler. Abi böyle bir mod gelirse zombi modundan bile daha iyi olabilir. Bak, gizli binaya geldiler şimdi. Demin Godzilla'nın saldırdığı bina burası. Oğlum Godzilla'ya tava attığını düşünsene ya. Acaba öldürülebiliyor mu? Oğlum. İnanılmaz. Oha! Godzilla adamı öldürdü. Işınıyla da öldürüyor demek ki. Orada bir şey var diyor. Aldı parçacığı. Bir tane daha parçacık aldı. Ya şu anda böyle haritada kayıyormuş gibi hareket ediyor. Çünkü bunlar beta'da oldukları için böyle hareket ediyor. Ha, bombayı attı. Bombanın üzerinde duruyor. Ha, normal bomba olarak kullanılıyor bu. Ama Allah Allah. Ha, botun üzerinde deniyor şu anda. Aa, Godzilla'nın üzerine inecek galiba. Abi bu denenir. Geldiği zaman net denenir Godzilla'nın üzerine inmek. Ama galiba içinden geçiyor. Aynen. Aha, ayağını koydu. Aa, araya düştü, şansa bak. Abi haritaya böyle bir şey eklenirse milyonlarca bug olacaktır. Böyle Godzilla binanın üzerinden geçersen ölürsün falan. Oha oğlum, harbiden yıkıyor yalnız ha. Öyle görsel değil, binanın duvarları falan yıkılıyor. Yine ha o şey deniyor yine. Bombayı deniyor. Kanka bombayı bırak ya, Godzilla'yı göster bize. Bombayı sal artık, sal. Çin sürümüne girip bunu oynamayı düşünüyorum. Oha. Ne kadar canı gidiyor? Oha. Abi ya 60 ile 70 mermi arası falan büyük ihtimalle. Bayağı bir sıktı. Yok. Dediğim gibi 70 tane mermi falan harcıyor büyük ihtimalle. 60 ile 70 mermi arasında yok oluyor. Az oha bak, önünü kapattığı zaman damage yemiyor neredeyse. Oğlum çok iyi yapmışlar bunları ya. Filmlerdeki gibi eklemişler. Yerin altına girdi lan. Oha, oradan girip oradan mı çıktı o? Ha, kumlu olarak görünüyor nereden çıkacağı.
Oha, bu çok iyiymiş. Bu mod gelsin abi, oynayalım. Bak uzun zamandır zombi modu falan filan yok. Böyle bir mod geldiği zaman eğlenceli olacağını düşünüyorum. Botlar acaba onlarla çatışıyorlar mı? Bak burada onlara sıkmıyordu, şeye sıkıyordu. Adama sıkıyordu. Onlar loot veriyor mu? Ha, öldürdü bak, orada loot vermiş. Tamam, bunları boşu boşuna öldürmüyoruz en azından. Loot veriyor. Aa, yeni araba. Aa bak, bu arabayı görmemiştim. Bu arabayı da görmemiz iyi oldu. Şu anda Çin sürümünde var arkadaşlar, bu kullanılıyor. Şu arabaya bir bakmak istiyorum. Şöyle bir. Ha, göremedik tamam ama araba gerçekten güzele benziyor. Abi bunlar böyle dörtlü olarak geziyor. Galiba haritada böyle yeşil yeşil yerler vardı. Şurada en başta göstermişti bildiğiniz gibi. Nerede göstermişti onu? Ha, şurada gösteriyor. Büyük ihtimalle işte bu mavilerde, yeşillerde bu yaratıklar var arkadaşlar. Yani şöyle bir bakalım. Aynen, bu yaratıklar büyük ihtimalle o bölgelerde gidip onları vuracağız. Kamp gibi yerleri vardır büyük ihtimalle. Çünkü etrafta böyle adam hep şey böyle açıklıklara falan gidip çatışıyor bunlarla. Haritada da zaten bak kırmızı olarak görünüyor şu anda. Bu kırmızı olan şu galiba en güçlüleri. Şu aynen. Bak kırmızı olarak minimap'te görünüyor. Sizde görünüyor mu? Evet, görünüyor sizde de. Ama o kadar güçlü değiller ya. 4 kişi rahatlıkla kesebilir veya bir binaya girip kulübeye girip falan rahatlıkla kesilebilir mesela bunlar. Öyle çok aha. Şimdi arkadaşlar bu da şimdi Çin sürümü ikinci yılını kutluyor. Biz 3. yılımızı kutluyoruz Çin'de çünkü bir ara oyun kapanmıştı, açılmıştı. Bu da okulda böyle bir tane roket var. Okula gidiyorsunuz. Okulun bahçesinde roket var. Bu rokete binip yukarı çıkıyorsunuz. Ama oyun içerisinde bu ne işe yarayacak bilmiyorum. Acaba maçı kazandığımız zaman mı gideceğiz? Bakın gördüğünüz gibi bindi şu anda. 4 kişi binebiliyor. Böyle havalanıyorsun. Aa, burası okul değil mesela. Normalde okulda vardı sadece bu. Demek ki değiştirmişler. Başka yerlere de koymuşlar. Burası neresi? Şu havalandığı yeri merak ediyorum. Ha, şey burası. Ya Milta. Tamam, Milta bura. Milta tamam. Okey. Milta'dan havalanıyor şu anda. Oha, çok güzel yapmışlar. Bak gece gibi aynı böyle evlerde ışıklar falan yanıyor yani. Türkiye haritası veya dünya haritası var, ışıklar yanıyor. Ama yollar niye böyle parlıyor anlamadım onu tam olarak. Güzel yapmışlar. Peki uzaya gidince ne oluyor onu merak ediyorum. Tamam, bu benim. Bindim uzaya gidiyorum şu anda. Bunu Çin sürüme girip net denemem lazım ya. Oha, boşluğa atladı. Oğlum ne oluyor ya? Ya tam oyundasın mesela, atladım buna gittin, ne oluyor ondan sonra? Oyundan çıkmış mı oluyorsun?
Oğlum mini game falan mı acaba bu? Bak oradan bir şey toplayacak. Toplayamadı. Bu mini game gibi bir şey galiba. Aynen bu mini game. Şimdi mesela şu anda Luna Park gibi bir şey var. Orada şeyler var işte, gidip böyle dans edip bir şeyleri yok ediyoruz. Bu da onun gibi mini game büyük ihtimalle. Çünkü abi çok saçma. Bu büyük ihtimal çok büyük bug olur burada ya. Rank maçına falan getirmezler abi bunu. Özel modda olur sadece büyük ihtimalle. O Godzilla modunda olabilir. Bak oradan hiçbir şey alamadı şu anda. Mini game de bitti. He. Oha çok iyi. Abi adamların yaptığı yıl dönümüne bak. Adamların yaptığı yıl dönümüne bak. Bir de bizim yaptığımız yıl dönümüne bak. İki tane müzik koytur kupak. Abi yapıyor. Gavurlar bu işi yapıyor gerçekten. Abi Avrupa sunucusuna niye bu kadar önem vermiyorlar ya? Bak Game for Peace Special Force. Adamların isimleri falan filan yazıyor ya. Bizde de böyle bir şey yapmalarını beklerdim ya. Gerçekten üzdü yani. Şimdi Shelter'ın oraya iniyor. Shelter'ın orada ne var acaba? Aa bak bu farklı bir mod. Bak demin Godzilla modunda haritada Godzilla vardı. Bu farklı bir şey. Bakın gördüğünüz gibi burada roketler var. Şeyler var. Uçaklar var. Demek ki Godzilla moduyla bu roket modu farklı iki tane mod olarak gelecek oyuna. Oğlum burası değişmiş. Oğlum bura kaçıncıya değişiyor? Erangel 2.0'la değişmişti. Bir daha mı değişecek burası? Oğlum Beyaz Saray gibi falan yapmışlar buraya yalnız. Amerikan Başkanlık Sarayı gibi yapmışlar bakın. Beyaz Saray gibi. Oval Office'in orası. Baya benzer yapmışlar. Belki de Çinlerin de böyle bir binası vardır. Ona özel yapmışlardır. Vay be, demek ki burası değişiyor. Efendim videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.